Onda bu kadar özel olan ne? Gözün hep onda.
<sighs> Hareketleri, güzelliği ve gözleri.
Sana göre birinden hoşlanmanın kriterleri bu mu yani? Ha?
Niye? Olamaz mı yani?
Oo, buraya bakıyor. Yani sana bakıyordur.
<clears throat> O, o. <clears throat>
Bence bu tek taraflı bir aşk değil. Ateş bacayı sarmış gibi.
Nasıl bir kız peki?
Onu pek tanımıyorum. Tek bildiğim yengenin okuldan yakın arkadaşı.
Oo.
Hadi sizi tanıştırayım, gel.
Hayır.
Kiran. Tanıştırayım. Yakın arkadaşım Zerbab. Vecahatoğulları adını duymuşsundur. Zerbab onların oğlu.
<laughs> Oo, e, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum. E, Furkan abi, eğer sakıncası yoksa ben artık eve gideyim. Çok geç kaldım.
Nasıl gideceksin?
Abim beni almaya gelecekti ama acil bir işi çıkmış. Ha, ve tüm şoförler de işle meşguldü. Ben bir taksiye binip gideceğim.
Taksiye binmene gerek yok. Vaşma seni bırakma görevini Zerbab'a verdi. O giderken seni de bırakabilir.
Şey, hayır buna gerek yok. Ben kendim gidebilirim.
Zerbab, giderken onu da bırak, tamam mı?
Hı? Aa, evet tabii.
Ben geliyorum, olur mu?
Tabii, buyur.
Eee, Eğer bir sakıncası yoksa gidebilir miyiz? Çünkü saat geç oldu. Umarım sorun olmaz.
E, hayır, olur mu hiç? Gidelim tabii.
<clears throat> Ee, sen e, Vaşma'yı nereden tanıyorsun? Yani yengemi. Yani seni daha önce onun yanında hiç görmedim de merak ettim, o yüzden soruyorum.
Aslında onunla tanışalı çok olmadı ama kısa sürede çok iyi arkadaş olduk.
Çok güzel, çok güzel.
Sen neyle meşgulsün?
Babamın işiyle fabrikalar, ona bakıyorum. Bu arada Londra'da da yüksek lisansımı yaptım.
Harika.
Evet.
Peki ailenizde kaç kişi var?
Annemle babam ve kız kardeşim, bu kadar.
<laughs> Yani küçük bir aileniz var, öyle mi?
Çok sayılmaz. Erkek kardeşim var ama burada değil. Yurt dışında şu an. Bir de evli ablam var.
Tamam. Peki sen nerede yaşıyorsun?
Bu şehirde yaşıyorum.
<laughs> Burada olduğunu biliyorum ama yani benim demek istediğim...
Ee, yani Defense.
Defense.
Evet.
Evet. Aslında konuşacak başka bir şeyim yok. O yüzden ben de sana böyle sorular sorup duruyorum işte.
Hiç problem değil. Bana istediğini sorabilirsin. Aa, çok çok affedersin. Ben nerede yaşadığını sormadan arabayı öylece kullanıp duruyorum. Yolu bile bilmiyorum. Ee, evin nerede?
Şey, e, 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 Defense bende.
Sen de mi Defense'tesin? Ama bu harika. Hangi etap peki?
Sen hangi etaptasın?
Dördüncü. Aslında benim ev Furkan'a yakın.
Ben de birinci etaptayım.
Tamam, o zaman şuradan dönersek birinci etaba çıkarız. Evet. Buradan. Kestirme yol biliyorum da. En çok hangi rengi seversin?
Beyaz, senin üstündeki renk.
Oo, ben de. <clears throat> Vay. Tesadüfe bak.
Sen,
Buyur.
yani senin e, abin burada değil ve tüm bu işler, yani seni günlük hayatta çok yormuyor mu? Sonuçta bir sürü fabrika var.
Haklısın ama yani meşgul olmak daha iyi değil mi?
Doğru.
Ee, peki sen bekar mısın ya da erkek arkadaşın var mı?
Yok yok.
Ee, öylesine sordum.
Hayır hayır. Yani benim benim annem bana bir eş arıyor.
Yanlış anlama.
Her gün bilirsin işte eve yeni bir teklif geliyor. Ama bizim evde aşk evliliği geleneği yok aslında. Ailem biraz tutucu. Sanırım o yüzden.
Oo, tamam. Evet.
Neredeyse birinci etaba ulaştık. Evet, geldik. Peki benim şimdi tam olarak nerede duracağımı söyler misin?
Aa, beni burada bırakabilirsin.
Tamam ama burası biraz tenha.
Aslında şey, benim ailem biraz tutucu olduğundan bu saatte beni bir erkeğin bırakmasından hoşlanmazlar. Hem evim iki sokak ötede, yani kendim de gidebilirim, sorun olmaz. Teşekkür ederim. Hem evde güvenlik var, ben oraya gittiğim zaman gelip beni alacaktır.
Emin misin?
Evet evet tabii, eminim. Teşekkür ederim.
Aslında benim <laughs> çok hoşuma gitti. Seninle geçirdiğim birkaç saat ne kadar keyifliydi anlatamam. Yani şey, ben tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de öyle. Hüda Hafız. Ee, sen bekleme burada, ben gidebilirim artık.
Yo yo, sen yürü, ben beklerim.
Hayır hayır, sen git, yoksa abim görür. Ben güvenliği çağıracağım, o şimdi gelir, sorun yok. Merak etme yani. <laughs>
Ee, görüşecek miyiz?
Aa, tabii. Bu saatte nasıl araba bulacağım ben şimdi?
Ben senden hoşlandım. Tabii tabii düşünmelisin, hatta ailenle konuş. Evet, bence iyi olur. Güzel. Tabii. <laughs> Şaşkın.
Ee, ben e, koloni tarafına gideceğim ama elli rupiden fazla vermem. Hadi.
Evlilik teklifi için bizimkileri sizin evinize yollamak isterim. Ne dersin? Yani bu uygun mudur? Harika.
Aşk evliliğinin ne sakıncası var ki? Yanlış mıyım yani? Hatırlarsan ben de seni ilk arkadaşımın düğününde tanımıştım.
Hiçbir şey unutmadım. Benim aşk evliliğiyle ilgili bir sorunum yok.
Anne, baba, abimin seçimleri her zaman hayatı için en iyisi oldu. Yani şimdi nasıl olur da kendisine iyi bir eş seçeceğine inanmıyorsunuz? Hem bir kez onu görelim ve nasıl bir kız, ne yapıyor, adı neymiş öğrenelim.
Sağ ol Nevin. Bu evde beni bir tek sen anlıyorsun.
Oo, <laughs> wow.
Biz de seni anlıyoruz oğlum. Neden öyle diyorsun şimdi?
<laughs>
Bak ne diyeceğim. O kızı getirip annen ve kardeşinle tanıştır.
Evet, onunla tanışmayı çok istiyorum. Bundan mutlu olurum.
Sana ne diyeceğim bak. Hayatımda böyle bir kız görmedim. Çok güzel, huyu da iyi. Ee, çok ciddiyim, göreceksiniz.
Anneni ilk gördüğümde ben de öyle hissettim ama sonra cadıya dönüştüler. <laughs>
Aa, geçmişten bahsetmesen iyi olur çünkü ben de aynısını yaparsam senin için sorun olur.
Ah tamam iyi.
Oo.
Hey bak e, bence ben yemeğe döneyim.
Oo.
Ah,
Söyler misin oğluma onun aile geçmişi nedir? E, babası ne iş yapıyor?
Baba o...
Ama abi ben çok merak ediyorum. Lütfen bir an önce gidip tanışmak istiyorum. Onu hemen görmek istiyorum.
<laughs> Tamam, seni onunla tanıştıracağım.
Ah tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.